Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda erişte hazırlıyoruz. Tarife geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok çok da sevinirim. Biz 10 kiloluk un kullanacağız. Bu verdiğim tarifteki miktarlarda 10 kiloluk una göre. İlk önce unumuzu eliyoruz. Daha sonra 10 kiloluk un için bir paket yumurta ekleyeceğiz. Tabi siz 5 kilo veya daha az yapacaksanız buna göre miktarı da ayarlayabilirsiniz. Unumuzun hepsini eledikten sonra bir çukur açıyoruz. Daha sonra 2 çay bardağı tuz ekliyoruz. Tuzumuzun üzerine kırmış olduğumuz yumurtalarımızı ekliyoruz. İlk önce yumurtalarımızı tuzla iyice karıştırıyoruz. Daha sonra 2 litre süt ekliyoruz. Tabi süt yerine su da kullanabilirsiniz. Ama süt daha da lezzetli olduğu için, erişteyi daha da lezzetlendirdiği için biz süt kullandık. Süt yerine dediğim gibi su da ekleyebilirsiniz. Daha sonra iyice hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Erişte hamuru biraz katı ve sert bir kıvamda olmalı. O yüzden biraz zorlayabilir sizi. Daha sonra ihtiyaç durumunda su veya süt ekleyerek hamurumuzu hazırlıyoruz. Evet, hamurumuzu yeterince yoğurduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Daha sonra belirli parçalar alıp bezeler oluşturuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde büyüklüklerde yuvarlak yuvarlak ekmek gibi açıyoruz ilk önce. Daha sonra sacımızın üzerine açtığımız hamurlarımızı alıyoruz. Böyle ekmek gibi pişirmiyoruz. Daha çok böyle arkasını önünü çiğliği gidinceye kadar pişiriyoruz. Yani hafif pembeleşinceye kadar diyeyim. Tabii eğer sacınız veya ocağınız yeri yeterli alanınız yoksa, pişirmek istemiyorsanız temiz bir bezin üzerine açtığınız ekmekleri, hamurları sererek kurutup daha sonradan da kesebilirsiniz. Daha sonra ekmekler soğuduktan sonra bu şekilde hepsini bir araya aldık. Gördüğünüz gibi rengi hali bu şekilde. Şimdi kesme aşamasına geçeceğiz. İlk önce bu şekilde şeritler şeklinde kestik. Daha sonradan ince küçük parçalara ayırıyoruz. Tabi isterseniz bu şekilde kesmeyip üçgen şeklinde kesebilirsiniz veya daha uzun ince de kesebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz tabii ki.
Daha sonra kestiğimiz eriştelerimizi temiz bezin üzerine böyle bir şekilde seriyoruz. Ortalama 3-5 gün kadar, hatta bir hafta kadar kurutmaya bırakıyoruz. Eriştelerimizin iyice kuruması gerekiyor çünkü azıcık çiğ kaldığı zaman küflenebilir. O kadar uğraşımız boşuna gitmesin. Herkese şimdiden afiyet olsun.